Selam hayvanat bahçesi.
Hamıza salam dostlar,
Bugün çay ocağına gidelim mi?
Hüsam.
Bugün sizlerle birlikte Çaycan okuluna baxırıq. Bu arada Çaycan dedi, selam hayvanat bahçesi, bugün çay ocağına gidelim mi? Başlattım.
Benim balık var ya Muzaffer, ondan izin alabilirsem gelirim. Kanka çene kaslarım ağrıyor ama yine de gelirim.
Saçlarımı tarayıp geliyorum.
Ona tərs
Tövbe estağfurullah, balıktan izin alıyor ya. İyice saçmaladı. Şuna bir yazayım. Muzaffer'i de getir çay ocağına. Ona da bir değişiklik olur.
Hüsam, Muzaffer Bodrum'a tatile gitti. Ondan izin alacağım şimdi.
Bu ne biçim balık ya? Tövbe estağfurullah, insan gibi ya.
Şu Muzaffer'i bir görüntülü arayayım ya. Müsait mi acaba? Ha, alo Muzaffer, ne yapıyorsun?
Ya tatildeyim, denize gireceğiz birazdan köpek balıklarıyla.
Ya Muzaffer, ben sana kaç kere dedim köpek balıklarıyla arkadaş olmayacaksın diye ya.
Akvaryumun içinde köpek balığı var.
Ben o gruba hiç güvenmiyorum.
Bak ben büyüdüm, tamam mı? Burası özgür bir akvaryum.
Arkasında da yazır
Bana.
Ya neyse onu bırak da bak bizimkiler çay ocağına gidelim diye.
Muzaffer.
Ben oraya gideceğim, haberin olsun.
Tamam git.
Tamam, dikkat et kendine.
Muzaffer geliyor musun?
O çağıran kim ya?
Deniz kızı.
İyi tamam, hadi kapat, görüşürüz.
Akvaryumun içinde deniz kızı var. Yok.
Welcome selam.
Merhaba, hoş geldiniz. Kolay gelsin uşağım.
Nasıl danışmaqdır?
Kolay gelsin.
Bu ne biçim çay ocağı ya? Tövbe estağfurullah.
Niye ki?
Ya normalde çay ocağında bıyıklı 55 yaşında dayılar olur.
Oğlum burası yeni açıldı, sen bilmezsin. Of hadi nereye oturacağız?
Lamaya baxın.
Tırnaklarım ağrıdı.
Ya sanki tırnaklarına mı yürüdün ya?
Bak.
Şuradaki masaya oturalım mı?
E hadi oturalım.
Pardon, acaba burada internet var mıdır? Evet var beyefendi. Muzaffer'le görüntülü konuşacağım da.
Ya şu balığı bir bırak artık ya. Gerçekten bıktım ya. Ya Çaycan, ben balık olsaydım yine de benimle arkadaş olur muydun?
Həqiqətən
Oy utandım. Bu ne biçim soru ya? Tövbe estağfurullah, sen insan ol yeter ablacığım ya.
Bazen diyorum ki keşke kaplan olsaydım.
Telefonla balıq danışan var.
Sen namazsın.
Oğlum bak sinirleniyorum. Hadi sipariş verelim ya. Harbiden oğlum.
Bax, bazı uşaq oradadır.
Mavi. Mavi.
Movin ne ya?
Ya mavini çağırıyorum işte.
Ya ustam burası otobüs mü, ne mavini?
Ya Çaycan güldürdün beni. Oy.
Oğlum öyle mi çağrılır?
Nasıl çağrılır?
Pardon bakar mısınız? Pardon bakar mısınız? Arkadaşlar artık biriniz adam akıllı çağırsın.
Bence çok havalı bir şekilde çağırdı. Ya ablacığım senin diğer gözüne ne oldu?
Onun diğer gözü benim gibi yakışıklı birine bakmaktan kör oldu. <laughs> Ya arkadaşlar şu siparişi verelim, birazcık acele edelim ya. Oğlum sen niye acele ettiriyorsun? Bir yere mi gideceksin? Arkadaşım benim uyuma saatim geliyor. Erken uyumam lazım ki büyüyeyim.
Ya sen kreşte uyumadın mı? Kreşte uyuma saati yok mu?
Kreşte ders işliyoruz biz. Ne dersi uşağım? Pozitif tam sayılarla toplama işlemi. Kreşte pozitif tam sayılarla toplama işlemini gördünüz.
Ne biçim kreş ya?
Oha.
Tövbe estağfurullah.
Arkadaşlar bir yerden başlamak lazım. Hayat şartları zor.
Bak bak 50 yaşındaki babalar gibi motivasyon da veriyor.
Dostlar.
Hüsam bakar mısın buraya?
Bunun kreş alanına da bakarız.
Buyurun. Yalnız buraya evcil hayvan getirmek yasak.
<laughs>
Seni lama sandı garson.
O bizim arkadaşımız. Kusura bakmayın, ben bir an öyle sandım.
<laughs> Uy beni de güldürdünüz. Tövbe. Yok yok korkmayın, eğitimli bu. Hadi patini uzat da garsona korkmasın senden.
Bak sinirlendirme beni. Neyse sipariş verelim, bekliyor. Sorun değil, beklerim ben. Yalnız bu masalar 9 kişilik. Yani 9 kişilik masa ve siz 7 kişi oturmuşsunuz.
Ne yapalım ablacığım, 9 kişilik masaya 7 kişi oturamaz mı?
Normal 9 kişilik masalara 9 kişi oturuyor.
Ne alaka?
Ne saçma bir şey ya.
Tamam bakın artık 9 kişiyiz. Burada beynim oturuyor. Beynimi çıkardım. Beynim oturuyor burada. Zaten böyle bir ortamda ihtiyaç yok beyne. Diğer tarafa da kalbimi bıraktım. Kalbim oturuyor. Zaten beni seven de yok. Kalbe de ihtiyacım yok. <laughs> Ya Çaycan öyle deme yoksa üzülürüm. Sen olmasan benim yüzüm gülmez. Sağ ol sivrisinek.
Artık siparişinizi alabilir miyim?
Bakardık neler var diye. Adı aklıma gelmedi ya. Bakıyoruz ya. Karton yok mu? Oradan bakalım neler var.
Karton mu? <laughs> Ben anladım demek istediğinizi. Buyurun buradan bakabilirsiniz.
Vış, şu an çok mutluyum.
Niye, ne oldu?
Burada bir tane çay yazıyor hem de karpuzlu.
Karpuzlu çay.
Gerçekten ustam elmalı çay bile var.
Bunlar ne biçim çay oğlum?
Ben bir tane çay alayım karpuzlu.
Ya ustam hamsili çay var mıdır acaba?
Maalesef. Oğlum hamsili çay ne ya? Ne biçim miden var senin?
Peki balinalı var mı?
Yok beyefendi, biz normal insan midesine göre içecek satıyoruz.
Bu balıkla kafayı bozdu iyice.
O zaman ben de elmalı çay alayım.
Biraz sarsılmıştı.
Ben şimdi spor yapıyorum zaten. <laughs> Kaslarımdan anlaşılıyordur. Sporcu oldum.
Biraz aklımı
Ödül bile aldım sporculuk kariyerimde.
Doğru, ödül aldı.
Dostlar saçma bu yazım çıkacak.
Spor yapabilen dünyada ilk lama.
Bak sinirlendirme beni. Yani dediğim şu ki bu kaslarıma iyi gelen bir içecek var mı?
Burada mama satılmıyordur bence.
Ben de bir tane Hindistan cevizli pasta alayım.
Maalesef yok bizde.
Ya çay ocağında Hindistan cevizli pasta ne arasın ya?
Nasıl olmaz abi? Birazcık modernleşin.
Ya Melisa, ben sana Hindistan cevizli pasta yapıp getiririm ya.
Ya teşekkür ederim.
Çaycan sen de bana Hindistan cevizli pasta yapar mısın? Ya 900 TL verirsen yaparım.
Oha.
Oğlum utanmadan kızdan para istiyorsun ya.
Ya niye bedava yapayım ya? Tövbe estağfurullah.
Ya ustam hamsili pasta yapabiliyor musun?
Hadi çok.
Parası ne kadarsa veririm.
Ya ne biçim midem var ya? Hamsili pasta ne ya?
Ya sen hepimize çay getir. Yoksa bu konu 20 saat uzayacak. Alo Burcu. Burcu mu?
Kreşten arkadaşı galiba.
Ya Burcu, hafta sonu Luna Park'a gidelim diyorum. Dönme dolaba bineriz.
Bu da kafayı yemiş ustam.
Kanka ben de geleyim mi? Hafta sonu Burak'la mı buluşacaksın?
Bu Burak dediğin sınıfta benim kafama oyun hamuru yapıştırıp senin kafandan iyi poğaça olur diyen çocuk mu?
Doğru demiş çocuk.
Vay be Burcu, beraber Luna Park'a gitmek varken sen Burak'la gidip beni yalnız bıraktın.
Bak bak sözlere bak. Kreşte mi öğrendin bu sözleri?
Kapat, arama bir daha beni. Oğlum sen aradın kızı. Doğru, ben aradım. Ben ararsam bir daha açma.
Yok yok üzülme. O kaybetti. Büyüyünce unutursun.
Siparişlerinizi getirdim. Teşekkürler.
Sağ olasın.
Uy sonunda geldi siparişler.
Ya o değil de şimdi biz çay ocağındayız ya. Şimdi çay ocağının kapısını açık bırakırsak yanar mı? Hani çay ocağı ya, hani ocak ya, hani ocak yanar ya.
Çok güzel.
Ya şu espri biz yapsak
Bu ne biçim espri ya? Bu ne biçim, bu ne biçim espri?
espri derdin ya.
Tamam, sustum.
Çayın tadı nasıl acaba? Ne oluyor ya?
Vış ne oluyor ya?
Kim bu?
Tövbe estağfurullah, elektrikler mi gitti?
Garson! Uysam garson da yok, gitmiş herhalde.
Korkuyorum birazcık.
Selam gençler.
Bu kim ya?
Ne oluyor lan?
Vış kim konuşuyor ya?
Sen kimsin oğlum?
Her yıl düzenlenen geleneksel çay ocağı yarışmasına hoş geldiniz.
Ma.
Geleneksel çay ocağı yarışması mı?
Ya bir de dublajlı
Ne bu?
Bu kim abi?
konuşuyor ya.
Ya Hüsam kimsin sen? Ne yarışması, çıkar bizi buradan ya.
Olaylı ocağımış.
Buradan çıkmanın tek yolu yarışmayı kazanmak.
Yarışması.
Ya bunu kim seslendiriyor? Dublajlı konuşma, normal konuş.
Ya Hüsam ne yarışması? Nereden çıktı bu? Yarışmak istemiyorsak ne olur?
Hepiniz çaya dönüşüp bundan sonraki hayatınıza çay olarak devam edersiniz. <laughs>
Gülüşe bak ya, takılı kalmış radyo gibi.
Oğlum nereye düştük biz ya?
Yani eğer çay karpuzluysa ben yaşarım.
Oğlum saçmalama.
Tövbe estağfurullah.
Hüsam bir şey soracağım. Çay yerine hamsi olabilir miyiz? Oğlum saçma sapan konuşmayın.
Iy.
Tamam yarışıyoruz. Konusunu anlat bize.
Şu an masada gördüğünüz tepsinin içinde 6 tane çay var. Bu 6 çaydan bir tanesi şekerli. İçinde şeker olan çayı bulursanız buradan çıkabilirsiniz.
E tamam kolaymış, herkes bir tane alsın, tadına baksın, hangisi şekerli buluruz. Dur dur dur.
<laughs> Bu kadar kolay mı sanıyorsun? Sadece 2 tane deneme hakkınız var.
Oğlum biz nasıl bir yere geldik böyle ya?
Tam karşınızda bulunan ekranda 2 tane deneme hakkınız olduğunu göreceksiniz. Ve şekerli çayı bulursanız yeşil düğme yanacaktır. İyi şanslar gençler. <laughs>
Acaba bir tane hakkımızı kullansak mı? Durun oğlum acele etmeyin, düşünelim bir.
Bence cevap B şıkkı.
B şıkkı mı? Oo senin kafa gitmiş. Ya neyse onu bırakın da şuna odaklanalım. Oğlum bunlardan hangisi şekerli?
Acaba kokudan anlayabilir miyiz şekerli olanı?
Saçmalama oğlum ya. Hüsam bence buralarda bir tane ipucu olmalı.
Çok doğru konuştun gerçekten.
Harbiden oğlum bir yerde ipucu falan olmalı. Herkes düşünsün şu an, ipucu düşünsün.
Ortam güzel ama.
Ah bir dakika ya.
Vış ne oldu?
Oğlum aklıma bir şey geldi. Hatırlıyor musunuz? Garson geldi dedi burası 9 kişilik.
Evet, ben de beynim oturuyor demiştim.
Oğlum ama 9 sayısını böyle çok üstelemişti. Birkaç kere demişti.
O zaman 9 sayısı bir ipucu olabilir. O zaman 9. çay şekerli. Bildim. Gerçekten çok zekiyim.
Oğlum 6 tane çay var.
Doğru, zeki değilmiş.
<laughs>
Tamam 9 sayısı cepte. Başka ipucu bulmamız lazım. Bir de garson lama demişti.
Sıram çizmiştim.
O ipucu değil, seni görünce lama sandı gerçekten.
Oğlum bak sinirlendirme beni, zaten korkuyorum. Bir dakika. 9 kişilik masa demişti ama biz 7 kişiyiz. 9 ile 7'yi toplarsak 16 yapar, fazla olur. 9'dan 7'yi çıkartırsak...
9, 8.
Oğlum 9'dan 7'yi çıkartırken elinle mi sayıyorsun?
Şimdi anlıyor musun neden matematikten kaldığını?
Hesaplıyorum işte ya.
9'dan 7'yi çıkardık 2.
O zaman kesin ikinci çay şekerli.
O zaman ilk deneme hakkımızı kullanalım mı?
Kullan uşağım, yapacak bir şey yok.
Alıyorum.
Allah olsun.
Ne olur doğru olsun.
İçiyorum.
Uy hadi bakalım.
Yanlış bardak.
Hiç bilemedik ya.
Yapma ya. Sen ne yazıyorsun?
Muzaffer'e mektup yazıyorum.
Tövbe estağfurullah.
Muzaffer, ben gelemezsem dolabın içinde 2 kilogram yem var. Oradan yersin kendin. Uy ağlayacağım.
Bir dakika ya, aklıma bir şey geldi. Sen diyorsun ki benim balığım çok zekidir uşağım. Çok zeki bir balık diyorsun.
Tabii ki zeki uşağım.
Tamam o zaman ara, sor hangi çay şekerliymiş öğrenelim. Çok saçma olacak ama başka çaremiz yok. Ara.
Çalıyor.
Çalıyor.
Ha, alo Muzaffer.
Ya ne arıyorsun? Havuzdayım ben.
Muzaffer beni iyi dinle şimdi. Önümde 6 tane çay var. Sence hangisi şekerlidir?
Ya ne saçmalıyorsun?
Muzaffer çok acil cevap vermen lazım.
Ya kapat telefonu, ne saçma sapan bir soru bu.
Ya Muzaffer çabuk cevap ver. Eğer cevap verirsen sana kocaman akvaryum alacağım.
O zaman cevap hamsi.
Hamsi mi?
<laughs>
Muzaffer! Kapattı.
Hamsi ne alaka ya çayla?
Ama
İşte bunun da balığı bunun gibi kafayı yemiş.
beşinci saymadı şekerlidir.
Tek bildiği hamsi.
Ya Muzaffer zekidir dedim.
Beşinci. Hamsi beş harflidir.
Hamsi dedi cevaba ya.
Bir dakika. Hamsi. Kaç harfli? 5 harfli.
Ne yani 5. çay şekerli mi?
Oğlum başka yapacağımız bir şey de yok.
Normal.
İpucu da gelmiyor aklımıza.
Ama bu çok zekidir.
Yapacak bir şey yok.
Bu
Beşincisini dene o zaman. Ne olur bu çay şekerli olsun.
Bak bu çok zekidir. Ana çalan.
Ne olur.
Hadi bu doğru olsun ya.
Doğru, şekerli bu, tatlı geliyor zaten.
İşte bu be.
Vallahi bildik.
Hadi gidelim oğlum şu saçma sapan yerde.
Ben demiştim Muzaffer zekidir diye. Hadi çıkalım. Şşt, dublajlı konuşan adam.
Ne var?
Ne oldu? Gülüyordun bize. Kurtulduk işte.
<laughs>